Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala gurreti a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, yardımı üzerimize olsun. Cenab-ı Hak hayırlı bereketlerini, yağmurlarını üzerimize indirmeye devam etsin. Gazze'de, Filistin'de yardımını bekleyen kardeşlerimize yardımını göndersin diye dualarımızı devamlı tekrarlayalım. Elimizden gelen bütün duaları. Biliyorsunuz dua çocuklar, dua mesela Gazze'deki sizin yaşınızda çocuklar açlıktan ölüyor değil mi? Haberiniz var mı? Biz onlara nasıl yardım edeceğiz? Dua ederek yardım edeceğiz. Peki bir şey daha yapacağız. O duamızla bir de bizim elimizden gelenler var. Dua dilimizden gelen, bir de elimizden gelenler var. Bizim yapacağımız elimizden gelen, orada mesela büyükler olarak da burada birincisi oraya yardım ulaştırabiliyorsak ulaştıracağız. Şimdi yavaş yavaş bugün Ürdün'den, değişik yerlerden yardımlar girmeye başlamış. Ulaştırabiliyorsak maddi yardım, elimizden bu geliyor. Mesela silah yardımı, benzeri yardımlar ulaştırabiliyorsak.
Hocam Hocam onlar hepsi bana dövecekler.
Herkesin sorumluluğu ayrı. Mesela Müslüman ülkeler silah yardımı ulaştırabiliyorsa onu ulaştıracaklar. Asker yardımı ulaştırabiliyorsa onu ulaştıracaklar. Peki çocuklar olarak sizinki nasıl olacak dedik? Sizinki nasıl olacak söyleyecek var mı çocuklar? Çıkınca ona bir dondurma. Bizim Gazze'li Müslümanlara yapacağımız elimizden gelenle dilimizden geleni söyledik. Elimizden gelen olarak ne yapabiliriz?
Hocam duayı okuyacağız hocam.
Duayı söyledik.
Hocam yiyecek.
Bakın.
Hocam yardım göndereceğiz.
Tamam, gönderemiyorsunuz yardım. Şu anda gitmiyor, ulaşmıyor diyelim. Ya da paranız yok sizin cebinizde. Harçlığınız yetmiyor. Peki, he? Tamam işte bu. Sen çıkınca dondurmanı al, tamam mı? Evet. Bizimki buymuş çocuklar. Yapabileceğimiz. Bakın sizinki de bu. Hocam bizim yapacağımız bir şey yok demeyeceğiz. Biz de İsrail malları ya da İsrail'e destek veren ürünleri, malları almayarak, değil mi? Almayarak biz de böyle yardım edeceğiz. Çünkü bunlar kendisi daha yeni reklam yaptılar. Bizde bazı kalın kafalı Müslümanlar var. Çok kalın kafalı yani. Arabanın, tırın tekerinden daha kalın kafalı. Ne diyor onlar? Onlar diyorlar ki ya ne olacak biz şu onların malını, kolasını, şampuanını, temizlik deterjanını alsak ne, almasak ne diyen kalın kafalılar var. Kara cahil diyor hacı amca bak. Biz onlardan olmayacağız. Çünkü herkes kendisinden sorumlu değil mi? Karınca ne yapmış? Bir damla suyu götürmek için, İbrahim Aleyhisselam'a yardım etmek için bir damla suyu götürebileceği karıncanın ya da kaplumbağanın götüreceğine aslında onunla yangın filan sönmez ama hiç olmazsa o yolda olacak ve duasını edecek. Ben hiç olmazsa benim almadığım bir dondurmayla onlara destek vermemiş olacağım. Bakın şu anda marketlerde en çok yine onların dondurmaları satılıyor.
Hocam herkes de onların dondurmalarını alıyor.
Yani almaya devam ediyor Müslümanlar. Biz ne yapacağız yani ağlasak bir türlü, sinir olsak bir türlü, öfkelensek bir türlü. Kadın mesela belki namazını da kılıyor, başörtüsünü de takmış çocuklarının 5 tane çocuğunun hepsine o kafirlerin dondurmasını alıyor. Belki Allahu Teala o namazları falan yüzüne çarpacak. Lanet olsun sana diyecek ona yani. Bu kadar Müslüman kardeşine zulüm edilmez. Zulüm edenlerle birlikte olunmaz. Bu konuda çocuklar çocukluktan başlayacak. Bakın bazı biz hocalarla da tartışıyoruz Kur'an kursunda. Hemen iş bitsin biz hurra varalım, saldıralım, yok edelim, biz ne duruyoruz falan diye bazı hepimiz gibi öyle düşünüyoruz. Ama Öyle işler basit değil. Cenab-ı Hakk'ın bunda bir muradı var. Müslümanların şu anda gevşek olması, zayıf olması bizim eksikliğimiz, bizim hatamız, bizim kusurumuz. Gücümüzün, kuvvetimizin olmaması bizim eksiğimiz, bizim kusurumuz. Türkiye bugün savaşa kalkacak olsa yanında bir tane devlet olmayacak. Ama İsrail'in arkasında hem Amerika, hem Almanya, hem İngiltere hepsi olacaklar. Buradaki milyonlarca insan, çünkü hazır olmadığın savaşa girersen kaybedersin. O yüzden şimdiden başlayacağız. Bu olayların birden çözümlenmemesi insanları tahrik etmeye gerek yok. Cenab-ı Hakk'ın bir muradı vardır. Belki bütün, bütün dünya uyanacak bu vesileyle. Yavaş yavaş. Geçen sene bu kadar uyanmayan vardı, bu sene daha çok uyanıyor. Avrupa'da birçok Hristiyan artık neyi düşündü? Kendilerini yöneten yöneticilerin, devletlerin aslında hepsinin Siyonistlerin adamları, onların askerleri, onların düzenine hizmet ettiklerini anladılar. Halk ayağa kalkıyor, devletlerden bir şey çıkmıyor Filistin'e, Gazze'ye yardım Avrupalılardan. Dünyanın dört tarafında, aynı Afrika'da, belki Arabistan'da, Arap ülkelerinde de öyle. Şimdi bu ülke, bu olaylar bu şekilde devam ederken bizler elimizden geleni yaparak dua edeceğiz. Ama çocuklar, içinizde hep şu olsun, bakın bugün çocuklara yönelik gidiyor. Karşımda en çok onlar var. Ya Rabbi bana öyle bir asker olayım ki, bu zaten Peygamber Efendimizin de vaadi var. İsrail'le, Yahudilerle Müslümanlar savaşacak. O savaş çok yaklaştı. Şimdi gazeteciler, ilim adamları, bilim adamları diyor ki, hem de Peygamber Efendimizin haber verdiği şekilde İsrail'le Türkiye'nin savaşı Suriye'de olacak öncelikle. Suriye'de savaşacağız biz onlarla. Şimdi Türk askeri Suriye'ye girmeye başladı. Türk teçhizatları, topları, tankları yavaş yavaş girmeye başladı. Siz öyle dua edeceksiniz çocuklar ve çok çalışacaksınız. Ya Rabbi orada savaşan güçlü askerlerden beni de eyle diyeceksiniz. Onların silah depolarını, silahlarını, ekonomilerini ve zalimleri yok edecek silahları yapmaya muktedir olan mühendislerden de beni eyle ya Rabbi diyeceksiniz. Ya Rabbi ben öyle bir mühendis olacağım. Şimdi ilkokulda, kursta hocalarının size ne olacağım diye sorduğunda ne diyeceksiniz? Birçok şey var ama bir tanesi bu. İsrail'i yok edecek, ben çocuklara bunu soruyorum şimdi. İsrail'i yok edecek silahı yapacağım hocam diyor. İsrail'i yok edecek füzeyi yapacağım diyor. Şimdiden kafayı yormaya başlamış. Uçak dışarı şimdiden Havada nasıl hızlı gidebilir füze? Nasıl havada bile sürtünme var. Yavaşlıyor çünkü gidemiyor. Hangi maden bunu sağlayabilir? Araştıracak. Bunun matematik olarak işlemlerini yapacak. Fizik olarak problemlerinin üzerine kafa yoracak. Herkes bir araya gelecek ve tekrar Müslümanların aziz, izzetli, kuvvetli olduğu günleri Allah bize gösterecek ama biz de buna sebep olacağız. Allah dilerse hemen yok eder mi? Hemen yok eder. Ama bu işi sanki bize bırakmak istiyor Allah. Ve bu vesileyle birçok kişi iman ediyor. Bugünkü ayet-i kerimelerimize baktığımızda çok ilginç şeyler göreceğiz. Biz Bakara suresindeyiz. Daha sohbetimize giremedik. Biraz böyle güncel başladık. Bugünkü ayet-i kerimemize gelmeden önce geçen hafta neden bahsettik? Bakara suresinin ilk 5 ayet-i kerimesinden bahsettik. Elif, la, mim, estaizu billah, elif, la, mim, zâlikel kitâbü lâ raybe fîh, hudellil müttagîn. Burada Allahu Teala müminlerin özelliklerinden bahsetti. Müminlerin muazzam en önemli özelliklerinden çok önemli başlıkları, 5-6 tane başlığı Cenab-ı Hak bizlere haber verdi. Bunlar olmadan Müslüman gerçek manada Müslüman olmuş olmaz, iman etmiş olmaz. Biz onları herhalde 7-8 ders üzerinde durduk. Bunların kayıtlarını falan bunu da cemaatimize söyleyelim. Camimizin YouTube sayfasında var. Yani müminlerin bu 5 özelliği HizmetKent Camii'nin YouTube sayfasında seslerimizi kaydederek oluşturmaya çalıştık. Çok önemli. Hele geçen haftaki ders. Onu daha yüklemedik ama bu Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh hudellil müttagîn den başlayarak ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun ayet-i kerimesine kadar olan bölümü dilimiz döndüğünce yapabildiğimiz kadar, anlayabildiğimiz kadar, aktarabildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalıştık. Bugün yeni bir bölüme geçiyoruz. Müminlerin özelliklerini anlattık. Yeni özelliğimize geçelim, vaktimiz az kaldı. Cenab-ı Hak ne diyor? Bakın müminlerin özelliklerini bir daha okumamıza gerek var mı bilmiyorum ama hızlıca şöyle bir tarif edelim. Elif, La, Mim. İşte bu kitaptır ki onda şüphe yoktur. Zâlikel kitâbü lâ raybe fîh hudellil müttagîn. Takva sahipleri için, Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olan insanlar için bu kitap, bu Kur'an bir hidayet kaynağıdır. Allah'ı bilen, Allah'ı tanıyan, Allah'ı seven, Allah'a kavuşacağı, hesabını vereceği her amelinin, her söylediği sözün hesabını, her yaptığı işin hesabını vereceğine kesin kes inananların için kitap tamamen bir yol göstericidir diyor bu Kur'an. Çocuklar şimdi yaz kursuna geliyorsunuz ya, işte daha siz şu anda elif basını öğreniyorsunuz, bu Kur'an'ı okumayı öğreniyorsunuz. İleride bu Kur'an'ın içinde ne yazdığını anlamaya da çalışacaksınız. Hep ömür boyu elif la mim anlamadan okumayacaksınız.
Artık merak edeceksiniz. Burada ne yazıyor hocam diyeceksiniz size okutan hocalara. Burada ne yazıyor hocam, bu Elif Lam Mim ne demek? Zalikel kitabı ne demek? Allah burada bize ne anlatıyor? Bunu soracaksınız. Daha 60, 70, 80 yaşına geldikten sonra hala anlamadan hatim etmek yerine artık soracaksınız. Burada ne anlatıyor? Ya da soracak hoca bulamadınız, araştıracaksınız. Bu Fatiha'da Allahu Teala ne anlatıyor? Evet. Bakın ikinci ayet-i kerime. Onlar ki müminlerin özellikleri gayba inanırlar. Yani gayb ne? Allah'ı biz görmediğimiz halde inanıyoruz. Çünkü yaptıklarından, yarattıklarından onu çok iyi biliyoruz. Onun kitabı olduğuna, peygamberi olduğuna, meleklerin olduğuna inanıyoruz. Gönülden inanıyoruz. Bizi bir kez yarattı, ikinci kez yaratacak, kesin kez inanıyoruz. Hiç örneksiz yaratan ikinciyi yaratamaz mı, değil mi? Bu gibi ayet-i kerimeleri çok çok okuduk, anlattık. İşte gaybe inanmak bu. Bir kesinlikle Allah'ın huzuruna çıkıp bizi hesaba çekeceğine inanıyoruz çocuklar. Buyurun toplu olarak bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü ne demek? Ben kesinlikle biliyorum ki demek. Kesin olarak biliyorum ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bütün bu düzeni, bu kainatı, bizleri, herkesi yaratan Allah'tır. Ve yine şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Asla eşi, benzeri, şerigi, ortağı yoktur. Ve yine ben kesinlikle inanıyorum ki demek, şehadet ederim ki. Gözümle görmüş gibi inanıyorum demek. Allah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun hem kuludur, hem elçisidir, hem Resulüdür. Bizlere gönderdiği rehberdir, öğretmendir. Onun dinini biz Kur'an'dan ve Peygamberimizden öğreniyoruz, öğreneceğiz demektir kelime-i şehadet. İşte o müminler ki gayba inanırlar, namazı kılarlar. Müminler asla namazsız olmazmış bakın. Çocuklar hemen namaza falan şimdiden başlayın. Sabah namazına gelenler var, yaz kursuna gelenler var. İlk işiniz namazı öğrenip hemen namaza başlamak. Çünkü namazsız Müslüman hiç düşünülemiyor. Ben hem Müslümanım deyip de hem namaz kılmıyorum demek düşünülemeyen bir şey yani. Hem okula, ben şu okula gidiyorum ama hem de sınavlara girmiyorum, kitabım, defterim yok der gibi. O derler ki ya sen nerede arkadaş, sen o zaman sen bu okula gitmiyorsun derler ya.
Hocam.
Evet.
Hocam güneş batmış.
Evet.
Evet, namazı hakkıyla eda ederler ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcarlarmış müminler işte. Az önce söyledik, Allah yolunda harcamak şu anda çok çeşitli. Herkes Allah ona ne imkan ne fırsat verdiyse bunu sırf Allah için kullanıyorsa bu özelliğe tabi oluyorlar. Allah için harcamak. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Her şeyim Allah için diyorum. Namazım, ibadetlerim, hayatım, ölümüm ben Allah için yaşarım demek. Allah dilerse gider savaşırım, Allah dilerse malımdan veririm, Allah dilerse sabah erkenden kalkarım, hepsini diliyor zaten. Namazımı da kılarım, cumamı da kılarım.
Yoluna kurban olayım, yoluna kurban olayım.
Şimdi ben hastaneye gittim 2-3 hafta önce bir. Ben herkesi cumaya geliyor zannediyorum, böyle karşıda kalabalıkta görüyorum. Orada cumaya gidiyorum, baktım orada oturuyor birçok insan ya. Çok üzüldüm, hiç umurunda değil. Böyle hep adı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin olan, benim adım Müslümanım diyen. Ya ezan okunuyor, koşturan gidiyor camiye, hastanede hastalar bile gidiyor. Kimi topallayarak gidiyor, kimi değneğiyle gidiyor, kimi birilerinin yardımıyla tekerlekli sandalyede gitmeye çalışıyor. Kimi de umursamadan oturuyor. Ya hiç gözün görmüyor mu senin? Cuma, cuma. Ama öyleleri de çok toplumda var. İşte aynı bu gibi. Ya göz göre göre boykot mallarını alan insanlar da aynı böyle. Ya sen hiç görmüyor musun? Olup biteni görmüyor musun? İsrail medyası kendisi paylaştı. Kendi Coca-Cola'larını öyle bir yapay zekayla bir video yapmışlar. Onların kolası, Pepsi'si, deterjanları, şampuanları, diş fırçaları otomatikmen füzeye dönüşüyor. Tabancaya dönüşüyor, kurşuna dönüşüyor ve Müslümanları vuruyor. Bunu adamlar böyle itiraf ediyor. Biz paramız sayesinde öldürüyoruz diyor. Bizim buradakileri anlatamıyorum işte. Ben diyor diş fırçamdan vazgeçemem, dişlerim ağrır diyor. Ben şampuanımdan vazgeçemem. Evet boykot yaparım ama diyor böyle çok az aldığım, arada aldığım şeylerde ben bunlardan yapamam diyor. Ben vazgeçemem diyor. Göreceğiz bakalım Allah'a nasıl onun hesabını verecek. O açlıktan inim inim inleyen, o daha cesetlere ulaşılamamış ya. 60-70 bin şehit var deniyor ama gerçek rakamlar 200 bin, 300 bin diyorlar. Çoğu evlerin altında kaldı. Çoğu çürüdü gitti. Çoğunu hayvanlar parçaladı yedi ya insanların. Sen nasıl din hala ben diş fırçamdan vazgeçemem ben de. Çok derin, çok büyük bir imtihandayız. Ticaret başka diyor. Market işleteceksen mecbur bunlardan yapmak lazım diyor. Aynı putlaştırmış. Market işleteceksen bunları mecbur satacağım diyor. Bakalım aynı şeyi Allah'a söyleyebilecek mi? Söyleyebilecek miyiz? Hepimizin kendimize göre ayrı şeylerimiz var. Evet. O muttakiler işte Allah'ın verdiği kendi imkanlarından Allah yolunda harcarlar. Gerekirse batacağını bilsen bile üstüne gitmeyeceğim. Ben onlara yardım etmeyeceğim. Satış yaparak, alış yaparak onlara yardım etmeyeceğim diyebilecek bir insan. Evet, bunların hesabını tabi Allah soracak. Biz ne kadar anlatsak da dışarıya çıktığımızda aynı tas, aynı hamam içinde toplum, insanda insanların olduğunu görünce kafamızda bir soru oluşacak. Onun cevabı da bugünkü ayet-i kerimemizde. Sen yapsan da, yapmasan da, anlatsan da, duyursan da onlar için hiç fark etmez diyor Allahu Teala. Üzülmeye, sıkıntıya da düşme diyor. O ayeti kerimeye geçeceğiz. Çok ilginç. Yine onlar ki sana indirilen Kur'an'a ve senden önce indirilen kitaplara inanırlar. Onlar ahirete kesinlikle inanırlar. Ahirete kesin inanırlar. Çünkü az önce söyledik, bizi bir kez yaratan ikinci kez yaratacaktır. Bunda şüphe yok. Nasıl şüphe edebilir insan ya? Bu kadar açık net. Kul yuhyihellezî enşe'eha evvele merra ve huve bikulli halkin alim. Allahu Teala yaratmanın her türlüsünü bilir. Burada anneden doğdurarak dünyaya yarattı. Orada bizi genç yaşımızda direkt yaratacak. Yeniden doğmadan değil, direkt yaratacak böyle. Anne karnından doğup yavaş yavaş bebek olarak, çocuk olarak büyüme değil, direkt olarak sizi yepyeni bir yaratılışla yaratacağım diyor Allahu Teala. Ve lekad alimtumun neş'etel ula. Şimdi buna kesin inanıyoruz biz. Ahirete inanmak bu işte. Her şeyin hesabını vereceğine inanmak demek. Burada bir de kitaplara imandan bahsetti. Bakın bu ayet-i kerime. Dedi ki yine onlar müminlerin özelliğiymiş. Sana indirilen Kur'an'a inandıkları gibi senden önce indirilen kitaplara da inanmak. Çocuklar yaz kursunda ezberlediniz değil mi? Kitaplara iman. Kitaplara iman nenin farzlarındandı? Nenin şartlarındandı?
İman.
İmanın şartları. İmanın şartları değil mi? Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, kaza ve kadere inanmak, öldükten sonra dirileceğimize inanmak. Bu altı şeyi ezberledik. Kitaplara iman ne demek? Rahmetli Ali Küçük Hoca çok güzel anlatmış. Kitaba iman etmek şudur diyor. Allahu Teala'nın benim hakkımda düzenlemiş olduğu hayatımı ilgilendiren, dünyamı, ahiretimi ilgilendiren her şeyi kabul ediyorum demek yani. Kitaba iman ettim demek, Allahu Teala'nın hayatımı düzenlemesine, her şeyime karışmasına iman ediyorum demek. O kitapta gördüğüm şeye iman etmek ve onu uygulamak demek. Kitaplara iman bu, sadece saymayla olmuyor yani kitaplara iman. Orada yazılanı ben uygularım demek.
Çok ilginç ayet-i kerimeler gerçekten. Yine burada kalacağız bakın. Yine burada kalacağız bu. Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabı da bekliyoruz. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzerinedir böyleler. Allah onları bir hidayete erdirmiştir. Onlar asla sapmazlar. Öyle bir hidayet üzerinedirler. Kurtuluşa erenler de işte ancak onlardır. Bugünkü ayet-i kerimeye geldik. Peki bunlar az önceki anlattıklarımız, saydıklarımız Allah'ın sevdikleri, razı oldukları ve cennete girecekler kullarmış bunlar. Bir de işin öbür tarafı var. Bir de madalyonun öbür yüzü var. Bakın innellezîne keferu. Burayı da herkes ezbere biliyordur. İnnellezîne keferu. Çocuklar ezbere bilen var mı? İlk Kur'an'ın ilk sayfasını. İnnellezîne keferu sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Bu ne demek? Bakın şüphesiz inkar edenler yok mu? Bu kadar açık net Allah'ın varlığını, birliğini çok iyi tanıdıkları halde inkar edenler var diyor. Kafir, geçen hafta da biraz girdik. Kafir bilerek inkar eden demek. Anlayamadığı için, kavrayamadığı için, kendisine ulaşmadığı için değil. Kendisine haber verilmediği için değil. Kafir bilerek inkar eden demek. Bilmezlikten, anlamazlıktan gelen demek. Edebiyatta bunun bir karşılığı var ya. Edebiyatta tecahülü arif derler yani. Bilip bilmemezlikten gelme sanatı. Bunu bizim çocuklar bile çok yapıyorlar tabii. Hocam zilin çaldığını biliyor, dersin başladığını biliyor ama hocam fark etmemişiz ya diyor, top oynuyorduk diyor. Biliyor aslında, vakit algı belli. Saati olmasa bile bizim Yunus Emre Kur'an kursunda zil yok. Zil yok. Çocuklar otomatikmen biliyor aslında 15 dakikalık teneffüsleri biliyorlar. Ama yarım saat oynamış biri temelli 20 dakika yarım saat geç kaldılar. Hocam dalmışız diyorlar. O kadar da haklı. Şimdi bu çocukların ayrı bir şeyi. Ayrı bir oyuna düşkünlüğü, ondan zevk almaları. Ama kafirlerinki böyle değil. Kafirler bilerek. Diyor ki Cenab-ı Hak, inkar edenler, o küfredenler, kafirler yok mu? Onları başta Kur'an'la bak, Kur'an ayetleriyle onları uyarsan da, uyarmasan da, cehennemle korkutsan da, korkutmasan da hesap kitap var diye Allah'ın varlığı birliği, cennet, cehennem, hesap kitap hususunda onlara istediğini anlat diyor. Cenab-ı Hak ne diyor? اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Onlar asla inanmazlar diyor. Onlar asla yola gelmezler.
Asla iman etmezler onlar diyor. Allah onlardan olmaktan bizi muhafaza eylesin. Çünkü alimler diyor ki tek bu kafirlerden bahsetmez bu. Müslümana da böyle. Müslümanlar bu ayeti okurken ilk önce kendilerini anlayacaklar. Ya Allah'ın ayetiyle uyarıldığım halde hemen uyuyor mu uymuyor mu ayet-i kerimeye? Yoksa bahane mi buluyor? Faiz hususunda, işte rüşvet hususunda, iş yaparken aldatma, alavere dalavere işlerinde uyarıldığım halde ben de aynısını yapıyorsam kafirlere benzemeye başlıyorum demek. Allah muhafaza eylesin hepimizi. Şöyle bu duyuruyu hemen bitiriverelim değerli kardeşlerim. Hafız eğitim merkezleri başlamış. Hafız çocuğu olan varsa, akrabası olan varsa sınavları var. İl müftülüğünün sayfasından takip etsinler. Hafızlara ayrı liseler açıyor Diyanet. Daha iyi alim olsunlar. Hafızlıklarını daha iyi geliştirsinler. Arapçayı, diğer ilimleri daha başka bir moddan öğrensinler diye yeni sistemler. Burada da ilgilenenler varsa kardeşlerimize duyuralım. Cenab-ı Hak cumamızı mübarek eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.